Merhaba sevgili izleyenlerim. Bu videom e, özellikle sınıfında üstün veya özel yetenekli olduğu düşünülen e, ya da bu yönde tanı almış öğrencisi bulunan öğretmenlere yönelik bir tavsiye e, anlamı taşıyor. E, bu yüzden şunu söylemek istiyorum. E, çok değerli öğretmen arkadaşlarım, e, sınıfınızda e, biraz önce ifade ettiğim e, potansiyelli bir öğrenci, yani üstün ve özel yetenekleri olduğunu düşündüğünüz e, bir öğrenci varsa e, ona şöyle bir e, model kullanabilirsiniz. E, dersinizin bir beş dakikasını onun ilgi ve yetenekli olduğu alana dair bir e, konuda yapmış olduğu çalışmayı e, sunması için e, bir fırsat e, oluşturabilirsiniz. Bu şu açıdan önemli. E, üstün ve özel yetenekli çocuklar e, e, performanslarının, e, yani ürünlerinin e, önemsenmesini, e, değer verilmesini arzuluyorlar. Yani bu, e, bu durum e, onların gelişimi açısından, duygusal e, gelişimi açısından e, oldukça önemli. Ve e, sizler e, çok fazla e, ders planınızda yer teşkil etmeyecek ama e, çok e, önemli katkılar sağlayacak, kazanımlar oluşturacak, e, özellikle üstün ve özel yetenekli çocuklara yönelik e, bu çalışmayı lütfen e, e, hayata e, geçirin ve dolayısıyla e, onların e, gelişimine, sağlıklı gelişimine e, ne olur birazcık olsun e, katkı sağlanması açısından e, önemli bir e, görevin yerine getirilmesine e, yardımcı olun.